100 defa söyledim sana. Hüzünlü değilim. <laughs> Mizacım böyle. Bak, çocukluğumdan beri hayaller kuruyorum. Ne olmuş yani büyük adam olamadıksa? Hayallerimizi satmadık ya. Senin adın neydi?
Tombalak derler bana.
Tombalak mı? O nedir öyle?
Şişmanım ya, o yüzden.
İnsanların dış görünüşüne bakıp alaycı isimler takmak lümpence bir tavır. Benimsemiyorum.
Söyle bakalım, borcumuz ne?
180.
Peki, peki öderiz, tamam tamam tamam. Çıkart paraları bakayım. Hadi çıkart çıkart çıkart. Telaşlanmana lüzum yok ki. 180 lira <clears throat> borcum var. 100 daha ne eder?
280.
Ha tamam. Ver.